Nakledildiğine göre o zamanlar İsrailoğullarının bir hükümdarı ve hükümdarın da bir karısı vardı. Karısının başka kocasından bir kızı bulunuyordu. Kadın, kral başka bir kızla evlenir korkusundan o başka kocasından olan kızını kocası krala vermek istedi. Bu durumu YAHYA Aleyhisselam'a bildirdi ve ondan müsaade almak istedi. YAHYA Aleyhisselam bu dinde yasaktır diyerek kadını reddetti. Kadın buna içlenerek YAHYA Aleyhisselam'ı öldürtmek istedi. Bir gün kralı iyice sarhoş edip süsleyip püsleyip kızını krala takdim etti. Sonra da kıza hayran olan krala, işte YAHYA bu kızı sana vermeme engel oluyor. Onu öldürmeni istiyorum dedi. Kral hemen YAHYA Aleyhisselam'ı getirtip koç boğazlar gibi boğazlattı ve YAHYA Aleyhisselam'ı şehit etti. O gün yer ve göklerin melekleri YAHYA Aleyhisselam için ağladı ve İlahi, hangi günah için Yahya'yı boğazladılar dediler. Allah Teala, YAHYA kulumun hiçbir günahı olmadığı gibi hiçbir günah işlemeyi aklından dahi geçirmemiştir. Ancak o beni sever, ben de onu severdim. Onun için onu şehit ettirdim. Zira sevene sevgi içinde kalmak gerekir buyurdu. Nakledildiğine göre YAHYA Aleyhisselam şehit olunca İsa Aleyhisselam da aralarından uzaklaştı. Allah Teala Babil krallarından Herdus adında birini YAHYA Aleyhisselam'ı şehit edenlere musallat etti. Kral, Kudüs'ü alırsam bütün halkını öldürürüm. Kanları benim askerim arasında sel gibi akar dedi. Nihayet Kudüs'ü zapt etti fakat YAHYA Aleyhisselam'ı öldüren kralı bulamadı. O ölüler arasında gizlenmişti. O gün YAHYA Aleyhisselam için yetmiş bin kişi boğazlandı. Ayrıca yedi yüz oğlan getirip onları da boğazladılar. Bununla da yetinmeyerek geride kalanları da yakmak istediler. Fakat bu arada birisi Yahya'nın kanı hürmetine bizi bağışla deyince gelen hükümdar geride kalanları affetti ve onlar da inananlardan oldular. Ne büyük hadise! Günümüze ışık tutan ne büyük bir hadise. YAHYA Aleyhisselam gibi nice hocalarımız olsa ne güzel olur. O kadın gibi günaha meyleden birçok insan var aramızda.
Fetvayı uygulamak için değil, uyguladığına fetva arayan insanlar hep aramızda. Fakat Allah Yahya aleyhisselam gibi kullardan razı. Onları şehit mertebesinde tutuyor ve intikamını yine inananlar üzerinden alıyor. Sen hele bir inan, sen hele hükme teslim ol. Bak Allah ne eder. İşte o zaman görürsün.